Sıra sende onun arkadaşlar. Birlikteyiz. Hemen senin sorunu da okuyalım, anlayalım, çözelim. Soruyu çözmenin mantığı 1. Oku ve anla. 2. Hemen çözmeye başlama. Hemen elini böyle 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 oralara koyup çözmeye çalışma. 2 mi 3 mü? Soruyu kapattığında soru hala aklında var mı? Hatırlayabiliyor musun? Bu soru ne vermiş, ne istiyor? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunları yapabiliyorsan umumiyetle sen o soruyu çözersin. Bir soruyu okuyalım, anlayalım. Farkın 180 olduğu bir çıkarma işleminde eksilen 18 artıp çıkan 15 azalırsa yeni fark kaç olur? Ya bak eksilen ne oldu? Arttı. Fark büyüdü. Çıkan azaldı. Fark büyüdü. 33 fark büyüdü. Fark 180, 213 doğru cevap. Bu mantığı yapabilirsin. Ben hayal ediyorum. Ama o öyle bana gelmiyor. Bak benim yöntemim bu. Tekrar bu çizmeli olayı anlatayım ben size. İstediğin gibi yapabilirsin tabii ki arkadaşlar. Eksilen çıkan. Fark kaçmış arkadaşlar? 180'miş. Fark bu kadar. Şimdi ben eksileni 18 artırırsam bu sayı aradaki farkı eksilen buraya geldiği için aradaki fark büyüyecek. Peki çıkan 15 azalıyor. Çıkan da geri gidiyor. Tabii ki bu da farkı büyütecek. Evet eksi 15 ama fark büyür. O zaman fark kaç büyüdü arkadaşlar? Bakın fark ne kadar değişik deseydi 33'tü. Bu sayının farkı 33 büyür. Aradaki fark da 180 artı, hiç sevmiyorum şöyle toplamayı, 213'tür arkadaşlar. Yani birkaç saniyede çözdük. Hadi öbür yöntemden yapalım. Öbür yöntemimiz neydi? O da çok basit. Şimdi eksilen çıkan fark biliyoruz değil mi arkadaşlar? Eksilen çıkan fark. Hepsini yerli yerine yazarsam ben şimdi çocuklar. Fark kaçmış? Farkı yazalım. Fark 180. Eksileni bilmiyorum. 100 yazayım. Çıkana da 280 yazmak zorundayım. Bakın 100'den 200, pardon 280'den 100'ü çıkardım. 180 kaldı. Şimdi soruyu uygularım. Hemen. Eksileni 180 pardon 18 artırıp bir söyleyebilsem. 18 artırırsam toplatmayın bana. 298 olur. Peki çıkan 15 azalırsa 100'den 15'i çıkardım. 85. Ben buradaki çıkarma işlemini yapıp yeni farkı bulacağım arkadaşlar. 8'den 5 çıktı 3, 1, 2. Bakın 180'dim, 213 oldum. Bana yeni farkı soruyorsa bu. Aradaki artış azalışı soruyorsa, dikkat edin böyle söyleniyor bu, tamam mı? Artış, ay söyleyemiyorum. Artış azalışı soruyorsa ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 213'ten 180'i çıkarıp 33 buluyorsunuz. İstediğiniz yoldan yapabilirsiniz. Doğru cevabı bulun. Yeter. Değil mi arkadaşlar? Çok seviyorum ben böyle güzel soruları. Çünkü kısa zamanda çabuk öğreniyorsunuz. Güzel sonuçlar alıyoruz. Hadi 11 ile buluşalım arkadaşlar. Tamam. Takipte kal.
Abone ol. Kitabı güzel çöz. Yapamadığın varsa at bana özelden bir tane. Her öğrenciye bir soru hakkı demiyorum. At at istediğin kadar at. Hadi bay bay.